Sallanmaktan sıkıldım ya. Sallanıyorum, sallanıyorum. Ama madem sıkıldım bırak biraz da ben sallanayım. Ah, ah, ama dikkatli ol binerken. Ben bir şey alıp geliyorum. Dondurma alayım mı? Şurada dondurmacı var. Ya ben de buna binmeye çalışırım. Tamam. Oh, bindim bile. Bu gelene kadar daha fazla sallanırım bile. Oo, çok güzel. Ah, düştüm. İyi misin? Dondurmalar düştü ama iyi misin? Şimdi dondurmayı mı düşünüyorsun gerçekten mi? Neyse kalk hadi. İyi misin? İyiyim iyiyim. <laughs> Eve gidelim mi? Yok yok, o kadarlık bir şey yok. Tamam. Binmeyecek misin? Ben bineyim mi? Hani sıkılmıştın? İyi bin bin. Yok ben binmeyeceğim. Hadi gel piknik yapalım mı? Dondurma dondurma alayım şuradaki marketten. Yok yok, ben gelince her zaman bir ben gidip alayım. Sen de bekle ha. Şurada market zaten. Tamam, ben de o sırada bekleyeyim. Aa, burada bir kedicik var. Miau, miau. Çok tatlısın sen. Marketten bir şey alıp yemeklerini yiyip pikniklerini, piknik alanını topladıktan sonra. Oh, sonunda topladık. Evet, çok haklısın. Sonunda topladık ve bitti. Evet ama ben hala çok sıkıldım, eve gitmek istemiyorum. Ne yapabiliriz? Tabii ki de eve gideceğiz. Hayır, gezelim bence. Düşünsene bu odadan daha büyük bir yer var. Ne? Düşünsene biz saat şu an bir yerdeyiz yani ama buranın daha büyük yerleri olabilir. Çok merak ediyorum. Biz gezgin olalım. Olmaz. Daha ayakkabını getir. Yürüyüşe çıkıyoruz. Daha ayakkabım yok benim. O zaman arabanı getir. Arabam yok benim. Ehliyetim bile yok. on sekiz yaşından küçüğüm. E ben de küçüğüm. Ben de on beş yaşındayım. Ben senin ikizin olduğuna göre ben de kaç yaşında olabilir? on altı. Ne? E sen benden beş dakika büyük değil misin? on altı yaşında sayılmıyor musun? Hayır. <laughs> Neyse tamam. Bu arada bu kedi nerede burada? Benim. Gel buraya. İyi misin? Meow. İyiyim. Ha, kedi konuştu. Konuştun mu? Evet, konuştu. Sen de konuşuyorsan. Tamam iyi hadi. Gidelim. Nasıl şaşırmadın, kedi konuştu. Artık nasıl dağınık bir kafam varsa yani kedinin konuştuğuna o da inandım yani. Ben konuştum ya. Allah Allah, neyse. Hadi gezintiye gidiyor musun? Gidiyoruz. Ben gidip üstümü değiştireyim. Evet, bu kirli üstüne girmeyeceksin herhalde. Ben değiştireyim. Üstün yok senin. Değiştirmeye çalışayım. Görünmüyorum. E, tamam. Ben de e, o zaman banyo yapayım.
Hazırlanmaları bittikten sonra yine park, yine piknik alanının orada buluşurlar. Uy, uy. Geldik. Evet. Hmm, e, arkadaşlarımı çağırayım mı? Olur, çağır. Pışt! Pışt ne ya? Pışt! Pışt ne? Wow. Meteor düştü. Neyse. Ben de geleceğim, ben de geleceğim. Tamam. O zaman hadi gidelim. Oraya yürüyerek mi gitmeyi planlıyorsun? Gerçekten mi? Evet. Ben de senin kadar deliyim herhalde. <laughs> Neyse hadi gidelim. Vıy, ben böyle yürümeyi tercih ediyorum çünkü canım istedi. Ben normal bir şekilde yürüyeceğim. Mesela bu normal ama çok normal. Mesela bu daha çok normal. En normal benim. Bu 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 bu. Uzun saatler sonra yürümekten ayakları ağrır. Ne de patileri. Hadi az kaldı. Ben de geliyorum. İyi misin? İyiyim iyiyim, hadi gidelim. Tamam. Daha çok var. Evet. Keşke bu gezme şey yapmasaydık. Evden çok uzaklaştık. Evet. Evin yolunu bilmiyor musun? Ha, biliyorum biliyorum da çok uzun sürecek. Evet. Hadi hadi yürüyeceğiz. Buna mecbur değilsiniz. Ne? Buna mecbur değilsiniz. Onu sen mi söyledin? Hayır, ben söylemedim. Abla, bana abla demeyi kes. Ee, ben de söylemedim. Ben kesinlikle söylemedim. Hey! İçinizde en garip olan bensem bile ben bile söylemedim. O zaman kim söyledi? Öcü. Ay beni korkutma. Ben öcü değilim ama size yardım edebilirim. Wow, öcü. Öcü değilim ben. Biraz bu tarafa çeker misin? Tabii ki. Ih. İyi misiniz? Biraz çekebilirdim. Ah! Kocaman elektrikli bir fil. Ben elektrikli bir fil değilim. Nesin? Elektrikli süpürge makinesiyim. Oyuncak tabii ki. O, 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 evet. Şimdi artık konuşabiliriz. Sizi yanınıza götürmemi ister misiniz? Nereye gideceksiniz? Götürebilirim. Aslında gideceğimiz bir yer yok. Gezineceğiz. Evet. Biz gezginiz. Yani kısa bir gezginlik yap. Kısa mı? Bazı gezginler tam hayatı boyunca gidiyor. Hayır, ben o konudan olmak istemiyorum. Ben istiyorum. Beni bindir. Ben kaptanım.
Hehehehe. Tamam, ben de kaptansam ben de o zaman işe yaramaz biriyim ve hiçbir şey yapmıyorum, tamam mı? Ben orada oturacağım. Ve ben oturmaya gidiyorum, rahat bir yer bulacağım. Ben sana bulurum. Teşekkürler. İyi, ben de geçeyim. Ben kedi rahatlığımı birlikte seni geçeceğim. <laughs> Evet. Hazırlanın çünkü. Gidiyoruz, herkes yerlerini aldı mı? Evet. Lütfen bana yerlerinizi tanıtın. Nerede olduğunuzu anlayayım. Ben burada senin arkandayım. Nereye geldim bilmiyorum ama teşekkürler. Evet. Ee, o mor olan arkadaşınız da benim içimde. Bir tane yer var. O da orayı kaptı. En rahat yer. Ne? En rahat yer mi? Aa, hayır. En rahat yeri ben kapacaktım. Tamam, merak etme, sana yer buluruz. Tamam. Ve sonra rahat ama çok tehlikeli yeri kapan küçük kedi arkadaşınız. Evcil hayvanınız. İşte. Aa, iyi misin? İyiyim. E, sıradakine geçin lütfen, ben buraya tekrar tırmanırım. Aa, tamam. En harika yeri kapan arkadaşınız peynir. Bir dakika. Ve buranın en rahat yer olduğunu nereden biliyorsun? Bilmem, aklıma öyle geldi. Ne? Hadi gidiyoruz. Hayır. Aa! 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 Makine kontrolden çıktı. Aa! Aa! Hayır, hayır. Dur. Çiçek, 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 çiçek. Aha, o ablamın sesi mi? Ablam bayılmış mıydı? Çiçek, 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 çiçek. Eve gideceğiz. Hadi. Hı? Hı? Aa! İyi misin? Abla söylediklerimi yapacak mısın? Konuşan bir kedi vardı. Sonra biz gezgin oluyorduk. Böyle falan. Hadi hadi yolda anlatırsın. Sonra böyle bir file benzeyen uçan bir süpürge makinesi vardı. Sonra gezgin olmuştuk ama sonra kaza yapmıştık ve sonra... Uydurma! Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu sevmişsinizdir. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Aa, iyi misin? Çok kesişme şeyi çektik neyse. Evet, görüşürüz. Sizi seviyoruz. Ve son olarak...